Ben de bastım.
Hadi.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ama burada kalın.
Hadi aşkım.
Ben öldürdüm.
Ay vallahi sen öldürdün. <laughs> Çat çat çat.
Yendim, kız başıma sen de
Hepsini öldürüyor. Öldürmesin beni.
Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım.
Ben neredeyim?
Bir tek ben erleri yendim, kız başıma sen de yıkılma.
Ben neredeyim? Hadi az kaldı, az kaldı hadi. Yes baby.
Ben öldürdüm.
Evet aşkım benim.
Ben de okçuyla geçeceğim.
Bence de. Ok atıyor mu oralara bir yerlere?
Aa, ha, ateş ediyor.
Nasıl ateş ediyor? Ok atıyor mu bir yerlere?
Hop hop hop.
İşte bu kadar.
Çarptı kafamla. Vay.
Heh.
Vallahi.
Ateşleri engelledik.
Vay.
Ama oradan kafa geçemiyorsun değil mi?
Dur, hayır yapma, ben geçerim şimdi. Hop.
Evet, benim gelmem lazım. Nasıl geleceğim? Ha, ben kayboldum, kayboldum tamam.
Kaybol. Ya.
İşte bu. Hadi oğlum, hadi kızım, hadi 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 sol. İşte bu be.
Ama şimdi şunu alayım.
Şunu aç, aç.
Örümcek var.
Nerede örümcek var? Yok ki örümcek örümcek.
Ha.
Açtık. Çak.
Ya ben şunu hallettim.
Evet.
Şurada bu ne? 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 Bu ne?
Yukarı mı çıkmak istiyorsun? Ne var diye bakmak mı istiyorsun?
Ama orada örümcek ağası var. Örümcek ağası.
Büyücü olacağım sana. Şey yapacağım. Oraya uçuracağım seni.
Dur ben yap.
Okçu ol. Alayım bunu da. Çık oradan istersen. Ay alamadım ya. Heh, atayım bunu buraya.
At.
Tamam şimdi bir daha çık. Okçu ol aşkım ha. Ne yapacaksın yukarıda? Var mı bir şey?
Hiçbir şey yok.
Aman gidelim o zaman. Gidelim mi?
Ben koşa koşa gidiyorum.
Hadi bakalım bismillah.
Hoppaley! Ben koşa koşa gittim.
Aferin aşkım. Ben sonra geleceğim.
Neredeyim? Neredeyim ya?
Sağa git.
Gelsene. Gel.
Nerede? Ben neredeyim? Dur şunları kaldırayım. Hadi kaldırdım. Tekrar. Ups. Kaldırdım. Tamam.
Şimdi ben sen
Nereye açtın? Aa bak oraya açtı. Oraya gitmemiz lazım diyor.
evet. Bir de
Çevirmemiz lazım değil mi?
evet.
Hadi o zaman. Ne yapacağız? Gideceğiz oraya, çevireceğiz.
Ama örümcek var.
Nerede örümcek var?
Örümcek bana atmıştı.
Ha.
Ölmüştüm ben. Sen ölmüştün değil mi?
Ha. Öyle mi? O örümcek miydi ya? Ben onu anlamamıştım.
Örümcekti, örümcekti, ben görmüştüm.
Ha tamam.
Örümcek öldürdü bir şey. Ama sen öldürdün artık değil mi?
Ha. Evet. Nasıl yukarı çıkacağız acaba?
Bir şeyler var mı diye bakalım.
Ben büyücü olayım. Aşağı mı? Aa, bakalım aşağı. Aşağıda.
Balıklar.
Oo.
Var mı hiç kimse? Yok mu?
Kimse var mı? Ha bak bir kutu çıkarttık yukarıya. Gel istersen. Belki kutudan çıkacağız. Aa bak. Nereye geldik? Ha, sana bir tane güzel bir yol yapayım büyücüyle. İster misin? Sen misin büyücü, ben misin büyücü?
Ben ama okçu oldum.
Aferin sana.
Okçu, savaşçı oldum.
Okçu ol hadi gel.
Okçu olayım en iyisi.
Heh, atlayabilecek misin? Ha, çevir onu.
Ya neden çıkmıyor?
Ben kaybolayım o zaman. Şimdi çıkar mı? Ha bak sağ tarafta düğme var. O düğmeye geleceksin. Gel biraz daha, biraz daha ilerle. Gel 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 gel. Aa, yok muymuş? Bir daha git. Hah buradaymış ya, pardon. Ha. Açtım. Al.
Bırakırsam.
Git oradan, oradan gitme. Gerek yoktu. Neyse tamam oradan git.
Ama ben
Tamam oradan git aşkım, tamam.
neyse buradan gideyim, oradan gideyim.
Tamam.
Neyse buradan gideyim.
Tamam oradan git. Artık belki bir şeyler çıkar değil mi? Ama yokmuş. Hop. Hop. Hop.
Ama örümcek var.
Aferin. Ha. Ha gel gel. Yok örümcek yok.
Yok. Yok. Ha.
Sen A olmasına bakma, boş ver.
Boş, gel gel.
Boş geldi. Geldim geldim.
Okçu, okçu.
Tamam aşkım tamam.
Ay, ah.
Boş.
Hala kapanmış.
Evet. Bu nasıl zarar görecek böyle?
Ben bulalım.
Hey, aferin sana. Aferin, hadi devam et böyle. Aferin aşkım, böyle devam et. Eyvah bana geliyor. Eyvah bana geliyor.
Sana da öldürsün dal.
Öldürmesin beni. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Hadi az kaldı, az kaldı hadi. Yes baby. Evet aşkım benim.
Öldürmesin beni. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Hadi az kaldı, az kaldı hadi. Yes baby.
Ben öldürdüm.
Evet.
Ellerine sağlık. Boss katilim benim.
Şey nasıl? Benim ucumu ayağımı bastı. Ayağım ucuma bastı.
Heh.
Acıdı.
Ha.
Gelsene. Gel.
Geleyim.
Ben şimdi al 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 al.
Hepsini aldı aşkım. Hepsi. Bana bir şey bırakmadı.
Ne? Çünkü sen yapamazsın.
Evet.
Çünkü sana olmuyor. Sen yapınca sana olmuyor. Ya yapacağım şimdi. Tamam yapacağım. Yapacağım dur.
Şurayı kapatıyorum. Heh. Aferin.
Gel.
Geliyorum.
Şey yapamayacağım.
Başka var mı?
Yok.
Yok.
Gelsene.
Geleyim.
The King's banner.
Kim konuşuyor sen mi?
The symbol looks like the artifact we're looking for.
<gasps> Bir açacağım konuş.
Savaş mı?
Ben mi? Sen mi?
What are these artifacts anyway?
Savaş konuşuyor. Sen konuşuyorsun.
Neden mi?
Geçtik. Çak bakalım.
The second artifact, that of mine.
Sen konuşuyorsun sen. Sen kız.
Ha.
Aa burası çok şey oldu.
This doesn't look like the castle I'd heard about.
Öyle mi?
I can't believe this. They have ruined it all! We must hurry.
Hii. Dur ben kurtarayım seni.
Bekle. Şimdi. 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 Ben şimdi deyince.
Aşkım olmadı işte.
Kurtaracağım. Şimdi. Şimdi. Ya benim gibi. Ben şimdi deyince koşacaksın.
Aynen.
Bekleyince bekleyeceğim. Şimdi. Bekle. Şimdi. Bekle. Şimdi. Yes baby.
Yes baby.
Mum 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 mum.
Ben şimdi büyücü olayım. Ben neredeyim?
Ben uçtum bir anda, uçtum. Uçtum ben. Kendim canlandım.
Boşa boşa gel. Başka bir yerde canlandırırız. Şurada ben... Heh. Aferin. Ben yanına geleceğim. Heh. At onu. At oklarını ona. Atsana.
Kalayım mı?
<laughs> Niye kıracaksın? Hayda, ne kadar çok geldiler ya. Ezerim seni. <laughs> Görüyor musun nasıl eziyorum?
Ama neden geliyorlar?
Anlamadım ben de. Daha yeni öldüm.
Sandık, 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 sandık.
O, tamam onu sen alırsın. Aşkım ben şimdi bir şey yapamıyorum. Ya bu ne zaman gelecek? Baksana ne kadar çok. Sana ihtiyacım var benim. Hayda. Ben öleyim en iyisi. Sensiz olmayacak bu iş. Değil mi?
Sen kaç, sen kaç.
Ben kaçayım. Öleyim hatta ya. Bu nedir ya?
Kaç, kaç, kaç.
Tamam aşkım, kaçıyorum peki.
Ölme, kaç. Sen beni kurtar.
Tamam prenses.
Şimdi. Şimdi.
Of, bu bölüm çok zormuş ya. Sen demiştin değil mi çok zor diye?
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Geldim. Oraya ben... Eyvah, ben yanlış yerde doğdum. Şuraya ben bir şeyler kurayım bari, ne bileyim.
Dur, dur.
Hayda gene mi? Ha, gel beraber ikimiz gidelim gel. Boş ver.
Ben
Sandığı açmamız lazım ama. O sandığı açayım ben.
boss geliyor.
Ne oldu, öldün mü?
Öldüm.
Ne yapayım? Ben mi açayım sen?
Boss gidiyor. Boss.
Gülüyor değil mi bize?
Sen aç. Önce hep sen aç. Ya da ben aç.
Tamam sen aç. Ben bunu atayım bir yere. Şurada bir
İskeletin yanına at.
iskeleti yanıma atayım. Öldüreyim iskeleti.
Evet.
Alın şişe. Alın şişe. Alın şişe. <laughs> Şimdi biz gülüyoruz değil mi? Hep o mu gülecek? Biraz da biz gülelim.
Ne?
Gördün mü? Hep o mu gülecek? Biraz da biz gülelim. Aa, bir tane daha mı geliyor? Gelemiyor mu?
Takıldı takıldı. Takılmıştı.
Ne oldu boss?
İskelet iskelet.
İskelet.
Bak boss'un şey kafası. Değil mi?
Nerede?
Orada kızgın bakıyordu.
Ha, ben görmemişim.
Kız bakıyor.
Bizim ara verme zamanımız geldi.
Bizi izlediği için teşekkürler.